Biz binlik seçimler yayınını 102 üyelerimize, 50 TL olan eski üyelerimize bir ay boyunca açacağız. 102 Plus grubumuz olacak. Burada binlik seçimleri vereceğiz ama WhatsApp olmayacak. 352 ve 650 içerik olarak zenginleşti. Fiyatı aynı kaldı ama anlayışınıza sığınarak binlik kulübümüzü şu anda YouTube onayında yeni binlik olarak 250 TL'ye çıkartmak zorunda kaldık. 352'de ve 650'da Efe Uysal ve Genco Boran'a soruları tagleyerek, yani etiketleyerek sorabileceksiniz. Ve canlı seçimlerimiz olacak. Örneğin bu geceki Fenerbahçe Ümraniye Spor maçında olduğu gibi. Maalesef Avrupa Türkiye Top 10 maçlar, Top'tan yatırılan Avrupa'daki paralar, futbolda Balkan tahtaları artık gruplara özel ve sadece ve sadece WhatsApp gruplarına özel gidecek. 6 ve 0'ın farkı da 3-5-2'den basketbol Balkan tahtasını da paylaşıyor olacağız. Ama bilgisayar tahminlerimiz açık yayınlarımızda olacak. Ama Avrupa maçlarında da yayında olacağız. Burayı da bir açayım. Genco'nun ve Efe'nin de önerisiyle Avrupa temsilcilerimizin maçlarında, işte Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor, UEFA'da Fenerbahçe, konferansta haftada 2 gün açık yayın vereceğiz. Cumaları da zaten binlik özel kapalı yayında vereceğiz.
Balkan Tahtası, Türkiye ve Avrupa'nın ilk 10'unu belirlemiş olduğumuz, önceden belirlemiş olduğumuz haftanın 2 günü herkese açık bir şekilde yayınlayacağız. Diğer günlerde sadece üyelerimizin görmesi ne imkan verecek şekilde yayınlar yapacağız ki bunları genelde hafta sonuna denk getireceğiz gibi gözüküyor.
Bu arada üyelere sohbet artık bütün yayınlarımızda var. Canlı sohbete katılmak için en az 50 TL'lik kulübe üye olmanız lazım ki banko var mısında da keza öyle olacak. Bu arada sizlerin manevi ve maddi destekleriyle hangi maça komu sevgili Rahmi Şehirli'ye de binlerce kez teşekkür ederek Efe ve Genco'nun yanı sıra diğer yayıncılarımızın yanı sıra çok mesai harcayarak olarak yayına koyduk. Kulüpler ve güncel bilgilendirmeler orada olacak. Oradan da YouTube katılı yapabileceksiniz. Oradan da bilgilere anlık ve anlık ulaşabileceksiniz. Bedava versiyonu da var öğrenci kardeşlerimize. Ama kulüplere üye olanlara göre değişik içerikler çıkacak. Bunu da test etmek için bizlere yorumlarınızı, eleştirilerinizi, yanlışları, bug dediğimiz hataları hangi maça için verebilirsiniz. Özetle canlı sohbet için 102 kulübümüz 50 TL, 102 Plus onaylanır onaylanmaz eski binlik gibi 150 TL olacak. Binlik seçimleri izleyeceğiz. Binlikten itibaren de WhatsApp gruplarımızın detaylarını verdik. Çok